Bugün cuma sabahı arkadaşımızı birinci karmaya getirdik bakalım. İsmini de Yaşar koyduk. Hadi geçmiş olsun. Bugün cuma sabahı Yaşar evladımıza birinci karmayı yaptırdık. Genel sağlık kontrolünü de yaptı. Doktor hanım, veteriner akım. Herhangi bir hastalığı yok şu an. Durumu da iyi. Tekrar ormana geri getirdik. Hemen kulübenin yanında da, bekçi kulübesinin yanında da mamasını verdik. Temiz burası. Şimdi yiyecek, karşıya götüreceğiz. Afiyet bal şeker olsun. Ye kuzum sen. Doyur karnını güzelce. Çok teşekkür ediyorum Dilek ablama bugün. Oh, Dilek ablam bizlere mama ve konserve göndermişti. Afiyet olsun. Ye sen, ye. Doyur karnını. Çünkü birinci karma, hani aşılar ağır. Bugün ateş yapar dedi. İki tane açtım yesin diye bakalım. Dilek Hanım'a çok teşekkür ederim mama ve konserveler için. Bugün cuma sabahı. Al bakalım. Bugün cuma akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Dilek hanımefendiye, can dostu Dilek hanımefendi bizlere mama ve konserve verdi.
Cankoş sen misin? Şimdi sana
Mamalar ve konserve. Şimdi bunu dört yere dağıtacağım. Konservelerimiz de burada. Hepsine yetecek kadar var. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin arkadaşlar. Lütfen yiyin. Ay canım, beyaz da artık bir yere gitmiyor. Bunun yanında duruyor. Beyazla oynuyorlar bunlar. Beyaz da iyileşti. Artık kemikleri sayılmıyor. Daha iyi yani durumu. Gel bakalım. Gel.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam lütfen arkadaşlar, lütfen. Tamam arkadaşlar, ne var? Herkes yemeğini yesin. Bak kuşlar var. on yüz milyon tane bak. Ya tamam, yemeğinizi yiyin. Gel. Herkes yemeğini yesin. Teşekkür ediyorum Dilek ablama. Tamam, ne var? Cam gözcüm, ne var? Bir şey yok. Herkes yemeğini yesin. Lütfen. Afiyet olsun bakayım. Ona da açtım bir tane. Hayır hayır hayır. Lütfen. Bunu rahat bırakın. Bunun ikisi farklı bir mama. Tamam mı? Konserve pardon. Rahat bırakın çocuğu. Cam göz çekil. Cam göz çekil. Ye kuzum sen. Ye kuzum sen. Bugün daha rahat yesin diye kıyma aldım. İçine bir tane Üminex koydum. Bir tane de multivitamin koydum.
Yalan.
Onu öyle güzelce yedi. Çok iyi oldu.
Şapkamızı alsaydık.
Sabah da bir buçuk, akşam da bir buçuk konserve iyi. Aşısı da oldu. Ye bakalım. Ye kızım sen. Doyur karnını, Dilek ablana teşekkür edersin. Tamam mı? Evet, ez abi onu da. Tamam. O göbek şişti. Evet. Aman kusmasın da abi.
Köpeğe.
Bak tüyleri falan düzeldi, parlıyor artık hani bir haftadır.
Değil mi?
Bugün cuma. Çok teşekkür ediyorum. Yunus abim de benimle birlikte geldi. Allah'ım kuşlardan da beyaz arkadaşlar yanımızda. Gelin bu tarafa. Zeyt, kömür. Yunus abim kaşık kaşık vereyim dedi. Ay küçük de üstüne atlıyor. Heh. Yesin yesin abi, yesin. Yesin. Yapma. Yapma. Yaptığın çok ayıp. Çekil oradan cam göz. Yaptığın çok ayıp. O arkadaş da yiyecek. Al abi. Ez onu sen. Al bir tane daha.
Hı? Kime?
Onu da ver abi hemen. Bak burada bekleyenlere verebilirsin. Yemeyen hangisiyse küçüğe de diğerinden veririz. Çok teşekkür ediyorum Yunus abim. Arkadaşlar herkes buradaki havacım gelsene, illa konserve mi yiyeceksin sırası?
Ayağını istiyor havacı.
Evet. Hop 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 önünü kesti. Karamel iyice alıştı konserveye. Allah'ım üstüne üstüne ver havaya da.
Şu kırmızı kaptana da ver. Şu baştaki. Nasıl bak? Evet evet ona. Aferin sana. O küçük prens de istiyor. Yiyecek. Al küçük prens. Boş ver şimdi. Küçük prense bugün küçük Yaşar Bey'e, beyimize şey verdik. Parazitini de verdik. Ondan sonra çok iyi oldu. Sularını tazeledim. Afiyet bal şeker olsun. İçin bakayım arkadaşlar güzelce. Doyurun karnınızı. Kocabaşa da kıyma aldım. İyi oldu. Kıymanın içerisine verdim ilaçlarını. Artık hani karaciğer ilacı yok ama şey var. Iminex veriyorum. Bağışıklık sistemi kuvvetlendirici. Multivitamin veriyorum bir tane. Bir tane de deri çıkarıcı var. Ondan veriyorum, tüy çıkarıcı. Onu da kıymanın içinde elinde tutunca hemen güzelce yedi. Bugün cuma akşamüstü. Hava hemen soğudu. Teşekkür ediyorum can dostu Dilek hanımefendiye. Bizlere iki paket mama ve konserveler göndermişti. Mamaları da dörde böldüm. Dört yere ayrı ayrı dağıttım. Arkadaşlar keyifle güzel yiyorlar. Gelin bak burada da var arkadaşlar. Gel geç karışıncım geç. Otur sen hemen, ben sana servis açayım hemen. Gel. Afiyet bal şeker olsun. Gel Tarçın. Çok yaşa gel. Bu da bizim saçak kızımız. Afiyet olsun saçak kızım. Doyur karnını güzelce. Dilek ablana teşekkürlerini iletirsin. Tamam. Oo, burada da Salkım hanımefendi var. Salkım Hanım. Afiyet bal şeker olsun. Ye bakalım. Doyur karnını. Çok hızlı içme Tarçın. Çok yaşa. Öksürüp duruyorsun orada. Gel bu tarafa. Bugün cuma akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostu Dilek hanımefendiye. Bize göndermiş olduğu mama ve konserveler için. Arkadaşlarım da afiyetle yiyorlar güzelce. Doyur karnını güzelce. Bu da bizim güzel kızımız Salkım Hanım. O da bu tepelerde. Sürmeli yemeğini bitir.
Beşiktaş arkadaşlar, o da geliyor oradan. Beşiktaş o. Yanında da minik siyah var. Bak salkım bir şey yapıyor mu? Yemeğini yiyor güzelce. Fıttırık gel bu tarafa. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Salkım kızım. Hemen yanında da onun kız kardeşi var. O da Saçak kızımız. Afiyet olsun Saçak. Doyur karnını. Hadi herkes doyursun karnını. Otur hemen, otur başına. Tamam, çatal kaşık sana servis de açayım. Otur hemen. Tamam, otur. Hemen getiriyorum servisinde. Tamam mı Sürmeli Bey? Bu da bizim Sürmeli Bey'imiz. Bu ağır top en son geliyor. Güzel güzel mamasını yiyor. Güzelce doyur karnını Sürmelicim. Tamam mı? Dilek ablana teşekkürlerini iletirsin. Afiyet bal şeker olsun. Ye bakalım. Hava rüzgarlı. Bugün cuma akşamı. Çok teşekkür ediyorum Dilek Hanım'a. Mama ve konserveler için. Afiyet olsun. Ye kızım sen. Doyur karnını.